Nextion H M I derslerimizin yirmi üçüncüsünde birlikteyiz arkadaşlar. Ee, bu derslerimizde aslında birçok kişinin beklediği kütüphanesiz kullanıma giriş yapıyoruz. Ee, birinci dersimizde diyebiliriz aslında bunun için. Bu zamana kadar tamamen kütüphane, kütüphane kullanımı ve Nextion H M I'nin editörünün kullanımıyla arkadaşlar e, bilgiler vermiştik. Şimdi bu öğreteceklerim de arkadaşlar gerek Arduino'da olsun, gerek e, işte S T M, A R M yani e, veya işte A V R, A V R işlemcilerinde arkadaşlar P I C olsun fark etmez. E, bunu kütüphanesi olarak kullanabileceksiniz. E, neler yapmamız gerekiyor? Nereden başlayacağız arkadaşlar? Önümüzdeki dört beş videoyu hani biraz belki sıkıcı olabilir ama e, işleyiş açısından e, bunun göstermem gerekiyor ki e, burada arkadaşlar ne yapmamız gerektiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ben e, yine hani Arduino I D E olur, işte S T M olabilir, e, A R M'dan arkadaşlar gösterebilirim. Duruma göre değişebilir ama e, yapacağınız işlemler tamamıyla aynı. E, platform fark etmeksizin e, Nextion tarafındaki okuduğunuz veriler arkadaşlar değişmeyecektir. Şimdi ben e, hemen başlayayım arkadaşlar işlemlerimize. Şimdi yine olaya en başından başlıyoruz aslında. Ekran, boş bir ekranım var. Ben buraya bir tane buton ekledim arkadaşlar. İşte bunların text fontları vesaire hepsi hazır. E, debug'ları yap, debug yapıyorum bir tane. Geldim buraya, düğmeye basıyorum. Ya şu an çalışıyor aslında. Bu düğmeye basınca çalışıyor. Kütüphane olsaydı ne yapacaktım? İşte bu, bunu dinleyecektim Arduino'da. E, düğmeye basıldığı zaman L E D'i yak, L E D'i söndür vesaire işlemleri olacaktı. Şimdi ama bakın hiçbir şey yok. Şu arkadaşlar debug ekranında e, ortadaki ekran benim simülatörden gelen ekran. Yani ben düğmeye basar basmaz hangi kodlar çalışıyor, neler geliyor, neler gelmiyor buradan görebiliyorum. Bir de M C U return var arkadaşlar. Eğer iş, e, bunu bağlasaydım şuradaki Nextion device'dan veya simülatörden Nextion device deseydim, e, M C U tarafından da gelen arkadaşlar, yani işte ekran tarafından geleni de buradan görebilecektim. Hani simülatörde ne oluyor, burada ne oluyor gibi. Hani gerçekten fark var mı yok mu onları görebiliriz. Ee, bunu şimdi kapatıyorum. Geldim bakın düğmeye. Ben düğmeye basınca arkadaşlar diyorum ki send component I D. Bunu gönder diyorum. Bak biz bu zamana kadar bunu basmamıştık. Debugladım tekrardan. Şimdi düğmeye basıyorum. Bakın düğmeye bastım, bıraktım elimi. Bastım, bıraktım. üç dört defa basmama rağmen arkadaşlar benim burada hep dört defa bastım. Dördünde de arkadaşlar aynı kodu gönderdi. altmış beş çift sıfır sıfır bir sıfır bir sıfır sıfır yani F F F. Bunlar arkadaşlar hex formatındaki veriler. Bir paket geldi bana e, hex formatında ve bu paketin arkadaşlar içeriğini inceleyeceğim. İşte içinde neler varmış onlara bakacağım. Öncelikle hani ben direkt söyleyeyim. Şu sondaki üç tane F F F arkadaşlar Gelen paketin sonlandırıldığını, yani verinin sonlandırıldığını söylüyor. Artık bundan sonra daha veri gelmeyecek. Yani herhangi bir işlem yok. Tabii ki siz bir daha düğmeye basarsanız tekrar bir daha gelebilir. Ee, altmış beş de arkadaşlar verinin işte başladığını belirtiyor ama bu altmış altı olabiliyor, altmış yedi olabiliyor gibi. Neye göre bunlar değişiyor onlara bakalım. Şimdi Google'a yine Nextion Instruction Set yazdığımız zaman hemen arkadaşlar şuradaki bölümde gelen verileri inceleyeceğimiz bir yer var. sıfır çarpı altmış beş, yani hex formatındaki altmış beş arkadaşlar ne oluyor? Ha, bu arada hex formatı olduğu için ben bunlara çok değinmeyeceğim ama mesela decimal to hex gibi e, hesap makineleri var veya kullanacağınız işte buradaki hesap makinesine de yapabiliriz bunu. E, burada arkadaşlar birçok çevirici var. Buraya tabi decimal value demiş ama biz bunu hex to decimal yapalım. Tam tersi yapacağız. Hex to decimal zaten daha önceden kullanmışım muhtemelen. Ee, buradan bir yere hemen bir görelim. İşte altmış beş veya sıfır çarpı altmış beş de diyebilirsiniz. yüz birmiş arkadaş. yüz bir ile başlayan veri e, bunu işte binary formatında vesaire bunları veriyor. Geldim buraya. Geldim şuradan arkadaşlar, yanlış yaptık. Heh. sıfır çarpı altmış beş arkadaşlar. yedi birimlik bir paketmiş arkadaşlar bu. Geldim yedi birimlik mi gerçekten? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Uzunluğu yediymiş. Evet, doğru. Peki arkadaşlar sıfırıncısı bizim touch event. Yani düğmeye basıldığıyla ilgili veya bir touch olayının olduğunu söylüyor. Yani dokunma olayının olduğunu söylüyor. Eğer arkadaşlar sıfır altmış beş ile başlayan bir veri geliyorsa kesinlikle ve kesinlikle bir basılma olayı var veya elinizi çekme olayı var. Ekranda bir şeye basılıyor. İşte bu resim olabilir, düğme olabilir, ekranın direkt boşluk bir yeri olabilir gibi gibi. Biz bunu burada kullanacağız. Bu altmış beş önemli. Şimdi ikinci veri arkadaşlar pembe olan sıfır çarpı sıfır sıfır. Bu da page number'mış. Yani sayfa numarası. Hangi sayfaya basıldı, neresine basıldı onu verecek bize. Ee, sıfır çarpı sıfır bir yani yeşil olan. O da arkadaşlar bakın şurada. Bu da komponentin I D'ymiş. Tamam, birinci sayfada bilmem neye basıldı ama bu resme mi basıldı, düğmeye mi basıldı, yani hangi komponente basıldı onun bilgisini verecek olan e, kodumuz. Numaramız daha doğrusu. Kırmızı olan da arkadaşlar is event diyor. Bu da bizim olayımız. Ne, ne olmuş yani? Basmış mı bırakmış mı? Onu söyleyecek. Yani arkadaşlar biz mesela öyle bir kod yazacağız ki veya işte ekranımızda e, elimizi çektiğimiz an motorun çalışmasını isteyebiliriz mesela. İşte o zaman ona göre kod yazacağız sıfır sıfır ise veya basıldığı an lambayı yak hemen. Hiç bekleme yapma gibi burada e, bunları kullanabilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar e, burası bitmiş oldu. Hemen gelelim. Verimize bakalım, inceleyelim. E, altmış beş bizim touch event'in olduğunu söylüyor. Sıfırıncı sayfada birinci I D'li parçamızın düğmesine basılmış. Bu da bir. Bunu belirtiyordu. Elimi bırakıyorum. Basıyorum daha doğrusu. Kod geldi. Elimi bırakıyorum. Arkadaşlar hiçbir şey yok. E ben düğmeden çekildiğini de görmek istiyorum. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar touch release event. Elimi düğmeden çekince ne oluyor? Ona bakalım. Bu da arkadaşlar geldim. Debugladım tekrar.
Bastım. Bakın elim hala basılı mouse'uma. altmış beş sıfır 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 bir sıfır, yani birinci, sıfırıncı sayfadaki birinci I D'li parçanın düğmesine basılmış. Yani birinci I D'ye basılmış. Elimi bırakıyorum. Hemen bir daha kod geldi bana. Çünkü ikinciyi de işaretlemiştik. Nereden işaretledik? Şuradan işaretledik. Ee, geldim buraya. Bakın bu sefer sıfır. Bastım, bıraktım. Bastım, bıraktım. Bastım, bıraktım arkadaşlar. Siz de bunu deneyebilirsiniz. altmış beş sıfır sıfır bir sıfır. Yani düğmeye basıldığını bıraktığını söylüyor. Şimdi gelelim. Bunu kapatalım. Beni ilgilendirmiyor burası. Yeni bir sayfa daha oluşturalım. Bu sayfamızın rengini böyle bir renk yapalım. Yine geliyorum. Aynı düğmeyi aldım. Bu düğmeyi getirdim buraya. Kopyaladım. Falan filan. Debuglayacağız. Debuglamadan önce diyorum ki sayfaya tıklayınca sayfayı değiştirsin. Page boşluk page sıfır. Pardon bir. Bunun aynısını kopyalayalım. Bu buradaki boşluğa basınca da ne yapsın arkadaşlar? Sıfırıncı sayfaya geri geçsin. Debuglıyorum. Olay şu. Bastım bu sayfaya geldim. Bastım bu sayfaya geldim. Şimdi debug, e, düğmeye bastım. Pardon, yanlış yaptık. Çok hızlı gittik. Düğmeye bastım. altmış beş sıfır sıfır bir bir. Yani birinci I D'li sıfırıncı sayfadaki düğmeye basıldı. Bıraktım. Kod aynı. Değişen bir şey yok. Sadece e, bir sıfır bir sıfır değişiyor. Öbür sayfaya geçtim. Düğmeye bastım. Bakın bu sefer buradaki sıfır sıfırlar bir oldu. Gördünüz mü? Sebebi şu. E, touch event oldu. Birinci sayfadaki, birinci sayfadaki şu olay şu. Bakın şuradaki bir ve şuradaki sıfır. E, birinci sayfadaki birinci I D'li parçamız. I D'si de bakın e, butonun I D'sini birazdan şuradan tıklayınca bakarız. bir. E, ve düğmeye basılmış. Elimi bırakıyorum. Tekrar altmış beş sıfır bir sıfır bir sıfır. Tekrar diğer sayfaya geldim. Bir daha düğmeye bastım. Bakın bu sefer sıfırıncı sayfadaki birinci I D'li parçamıza basılmış. Tekrar bırakıyorum. Yine tam tersi oluyor. Ee, parçamıza bakalım. I D'si bir mi? Evet, I D'si bir. Çünkü orada hep I D bir gösteriyordu. Onlar da değişecektir arkadaşlar. Ee, bu da isterseniz şöyle bir tane daha hemen yapalım. Olayın işleyişini daha iyi görürüz. Bunun da I D'si iki oldu arkadaşlar. Debuglıyorum. Geldim şuraya. Bu düğmeye bastım. Bu veriler geldi. Bu düğmeye bastım arkadaşlar. altmış beş sıfır bir sıfır iki geldi. I D'si iki olan hex formatında sıfır çarpı sıfır iki demek iki demektir arkadaşlar. Düğmeye basılmış. Elimi bırakıyorum. İkinci I D'li olan parçamıza da basılmamış. İşte arkadaşlar bir sayfadaki butonların farklı bir şekilde ayırt edilmesini sağlayacak olan şuradaki I D numaralarının işlendiği yer. İşte kütüphane de bunu yapıyordu. Yani bana gelen buradaki veriyi ayrıştırıyor. Yani parse yapıyor. Aynen burada İngilizce olarak yazdığı gibi page birdeki component ikiye touch release olduğunu söylüyor. Basıyorum, touch press olduğunu söylüyor gibi yapan işlemler arkadaşlar. Kütüphane bunu yapıyordu.
Ee, işte bunu bu şekilde arkadaşlar e, işlemlerimizin hepsini yapacağız. Buna uygun kod yazacağız. İşte buradaki düğmeye basacağız. Bastığımız zaman e, yazacağımız kodla buradan gelen verileri dinleyip ona göre işte led yakacağız, motor çalıştıracağız, slider verilerini inceleyeceğiz, dinleyeceğiz. E, bunların hepsini arkadaşlar göreceğiz. E, şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste arkadaşlar bunun işlemci tarafında hangi kodlar yazılması gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Herhangi bir öneriniz, görüşünüz olursa arkadaşlar video açıklama yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.